Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle jimnastiğe gidiyoruz.
Sizlerle birlikte değil, biz kendimiz gidiyoruz.
Evet.
Onlarla gitmiyoruz.
Ben şimdi jimnastiğe gideceğim. Söylemiştik bunu. Şöyle gördüğünüz gibi tayt giydim. Baba şimdi arabada. Ben de arabada.
Bunu nasıl yapıyoruz?
O çat dedi düştü.
Düşüyor. Çabuk düşüyor.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Jimnastiğe gidiyoruz.
Buradan
Jimnastikte bugün takla atacağız.
bugün bayağı bir yorgunum.
Benden de YouTuber olur.
Aslında eski evden jimnastiğe mesafe vardı. Buradan jimnastiğe de biraz var ama buradan daha yakın.
Bence aynı.
Yani gibi. Bence buradan daha yakın.
Bence aynı.
Bence. Şuralarda neler varmış bakalım bir. Burada da market kaynıyor. Eski evde böyle yan yan market vardı ama burada iki üç tane falan var.
Ben de burayı seviyorum abi, şu kısmı. Değil mi? Güzel değil mi?
Aynen. Çok tatlı.
Tam şu kısmı seviyorum. Bak cıvıl cıvıl.
Bir tek şuradaki tokiler birazcık şanssız böyle. Çünkü <laughs> yani komşuyla el ele tutuşuyor balkonda.
Yok ya, onlar da o kadar yakın değiller abi. Çabuk
Ha.
Yani o kadar da yakın değiller bence.
Zaten bizim eski ev olsa.
Değil mi?
Evet, geldik arkadaşlar.
Ya ne olursa olsun sana ne?
Evet arkadaşlar, ben jimnastikten çıktım. Saçlarımdan da anlarsınız. Ay çıktım. Ha, babam çekecekti ama izin vermemişler. O yüzden.
Biz buraya gidelim ya.
Ya çok acı değil ya. Şimdi ya Şok ya A yüz bire gideceğiz ya da buraya. Buraya gitmeyiz tabii.
Terliklerim de efsaneymiş ha.
<laughs> Aynen, terlikler yıkılıyor.
Kılıyor terlikler. Allah var ya, bir tuvaletim geldi. Odun çayı.
Şok, şoka geldik.
Şoka geldim. Ya şoka girdim ben de.
Bilmiyorum, şoka girdik yani şu fiyatlardan.
Ya sen şunu dedim ya.
Yok artık, domatesin kilosu kaç lira olmuş ya.
Zeytinler de kızım bedavadan biraz pahalı. Ama Çöp olmuş.
Ben bir tane şundan alacağım. Bu yeni çıkmış sanırım. Evet.
Hadi. Hadi. Köpeğim ben köpeğim. <laughs> Köpeği hatta evdeyim.
Bir tane şundan alacağım. Bir tane şunu.
İnsanlar kustururum, bezdiririm, böyle bir şarkı var.
Bir tane şuna bir bakalım biz.
Bakabilir misiniz biraz? Bu ne lan? Sprite. doksan T L dört litresi. Ne yaparız? dört bölü tabii ki. Ee, yirmi, yirmi üç.
Bir de şuna bir bakacağım. Bir de şunu aldım. Haribo. Bir tane de benim de annemin en sevdiği jelibondan aldım. Değişmiş mi bakacağım. Deneyeceğim, tadacağım. Tutti fruttili var, çiçekli var, ay çilekli var, muzlu var, balon, balon, balonlu sakızı var, şeftali var, limon var, portakal var, yaban mersini var. Şöyle çeşitler var. Güzel. Çok iyi geldi. Toki toki, toki toki rumba. Ay kamera açıkmış. Az önce kamera açıkmış ve bunu ben yükledim, özür dilerim. Komik oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar ben bu ikisini başka bir videomda deneyeceğim. Bay bay. Herkese görüşürüz.